Merhabalar çocuklar. İkinci sınıflar için bölme işlemi problemlerine geçtik. Bu sayfayı size ödev vermişsem lütfen cevaplarınızla birlikte ben yaparken kontrol edin. Hemen birinci sorumuzdan başlıyorum. Ahmet öğretmen 9 kalemi, 9 tane kalemim var. 3 öğrencisine, 3 tane çocuk var. Hemen çizelim. 3 çocuğumuz var. Eşit olarak paylaştırınca, bakın bu anahtar kelimemiz bizim. Eşit olarak paylaştırmak bir kere bölme işleminde kullanılan bir kelimedir. O yüzden eşit olarak paylaştırmayı gördüğünüz an bu bir anahtar kelime, bölme işlemi olduğunu anlayalım. 9'u bu 3 tane çocuğa paylaştıracağız. O zaman bölelim 9'u 3 çocuğa. 9'un içinde 3, 3 kere var. 3 kere 3, 9. Gördüğünüz gibi bu 3 nedir bakın? Her bir öğrenci kaç kalem düşer diyor. Her öğrenciye düşen kalem sayısıdır bu. Yani bu çocuğa da 3 kalem düşmüş paylaştırınca buna da 3 kalem düşmüş. Buradan bunu bulmuş oluyoruz. Kolay bir soruydu başlangıç olarak. İkinci sorumuza bakalım. Bir çiftlikteki koyunların ayak sayıları toplamı 36 olduğuna göre, burada bir duruyorum. Bakın çocuklar, çarpma işleminde bizden koyunları veriyordu ve ayak sayılarını bulmamızı istiyordu. Bölme işlemi bunun tam tersi. Çarpma ile bölme birbirinin tam tersidir. Burada da bize ayakları vermiş, koyunları bulmamızı istiyor. Şimdi 36 tane ayak olsa koyunların kaç ayağı olur? 4 tane ayağı olur. Mesela diyelim ki bu bir koyunun ayağı. Sadece ayakla işimiz var. Bu diğer koyunun ayağı. 4 tane de bundan. Bu diğer koyunumuzun ayağı. 4 tane de bundan. Biz burada ne yapıyoruz sizce? Tabii ki de bakın 4 tane, 4 tane, 4 tane bölüyoruz. Gördünüz mü? 36 tane ayağın içinden bunları böyle 4 4 böleceğiz, ayıracağız, gruplandıracağız. Biz zaten bu gruplandırma işine ve bölme işine bölme işlemi diyoruz. O yüzden 36'yı bu 4'e böleceğiz. 4 tane ayak. Çünkü her 4 ayak benim için bir koyun demek. O yüzden hemen 36'yı 4'e bölüyorum. 36'nın içinde 4, 9 kere var. 9 kere 4, 36 diyoruz. Gördüğünüz gibi burada toplamda 9 tane koyun varmış. Geldik 3. sorumuza. 35 kilo unu 5 kilogramlık paketlere. Şimdi elimde 35 kilo un var. Diyelim ki bu 35 kiloluk bir un. 5 kilogramlık paketlere böldüğünüzde, evet anahtar kelime paketlere bölmek, paketlere koymak ve hepsi 5 kilogramlık bakın. Hepsi eşit sayıda. Yani mesela bu 5 kiloluk, bir paket. Bu 5 kiloluk bir paket. Bu da 5 kiloluk bir paket. Bunu böyle eşit miktarda dağıttığınızı düşünün. Kaç tane paket olduğunu bu arada bilmiyoruz. Zaten bize kaç paket gerekir demiş. Sadece paketlerin kaç kiloluk olduğunu biliyoruz. O yüzden biz ne yapacağız? Gördüğünüz gibi burada yaptığım gibi 35'i 5 kiloluk paketlere böleceğiz. 35'in içinde 5, 7 kere var. 7 kere 5, 35. Kaç tane paket varmış? 7 tane paket varmış. Bunlardan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane varmış. Sayalım mı? 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35. Bitti bile. Gelelim dördüncü sorumuza. 14 sayısının 14'ü yazdım. Yarısının duruyorum. Önce 14'ün bir yarısını buluyorum. Bir şeyin yarısını bulmak için ne yapıyoruz çocuklar? Onu ikiye bölüyoruz. Tam ortadan ikiye bölüyoruz. Önce 14'ün yarısını bulalım. 14'ün içinde 2, 7 kere var. 7 kere 2, 14. Şimdi 14'ün yarısı 7'ymiş. 15 fazlası kaçtır? Bunun 15 fazlasını soruyor. 15 ile 7'yi toplayacağım. Fazlası dediği için. 7, 5 daha 12. Elde var 1. 1, 1 daha 2. Gördüğünüz gibi cevabım 22'ymiş. Bitti bile. Ve buradaki son sorumuz. 18 öğrenci. 18 tane öğrenci var elimde. 9 sıraya duruyorum burada. Elimde 9 tane sıra var. Okuldaki sıralardan düşünün. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Her sırada eşit sayıda kişi olacak şekilde oturuyor. Bakın yine aynı şeyi söyledi. Anahtar kelimemiz eşit olacak şekilde. Bölme işleminde bir eşitlik olmak zorunda çocuklar. Biz bir şeyleri eşitlediğimiz zaman bir tanesini bulabiliyoruz. Bunların hepsi eşit sayıda oturursa bir tane sırada kaç kişinin oturduğunu bulabiliriz. Zaten bizden de onu istiyor bakın. Bir sıraya kaç öğrenci oturur diye soruyor. Biz de ne yapacağız? Bu 18 öğrencimizi bu 9 tane sıraya eşit olarak paylaştıracağız. Yani paylaştırmak biliyorsunuz ki bölme işlemi yapmak. Bunları eşit olacak şekilde dağıtacağız. Hemen 18'i burada bölelim. 9'a bölüyorum. 9 sıraya. 18'in içinde 9 2 kere var. 9 kere 2 18. Gördüğünüz gibi bir sıraya 2 kişi oturabiliyormuş. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Bakın yerleştirdim bile. Bitti. Şimdi bu sorularımızın devamını bir sonraki videomuzda yayınlayacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. Cevaplarınızın umarım hepsi doğru çıkmıştır. Sizi çok öpüyorum. Hoşça kalın.